Selam bebekler. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Girme adlı oyun iki.
Ve ikincisi gelmiş. Ama beta sürüm herhalde. Beta diyordu. Daha dışarı çıkmadık. Görür görmez direkt videoyu çekelim dedik.
Hı hı. Bir de ücretsiz el feneri verdi nedense.
Zaten vardı. Neyse hadi videomuza geçelim diyeceğim de niye geçeceğiz ki? Neyse hadi çıkalım dışarı.
Evet, hadi. Çıktım. O ne?
He.
Önce ben şuraya gideceğim.
Lan buraya at.
Hızlı koş, hızlı koş.
Konya'da benim elli direm bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Of of Konya.
Vaa, çok özledim.
Daha şu, bir dakika. Ekran tamamen büyük. O şurada da bir şey var.
Lan şurada adam mı?
İşte oraya gidelim. Nereye gidiyorum?
İnsan mı o?
Sen bak bana. Ben şuraya gidiyorum. Hızlı koşmayı tıkla.
Allah Allah yaşa.
Allah. Oğlum burada tabela var gitti. Aşağıda bir şeyler oluyor. Lan ben, ben, lan ben nereye gittim? Backrooms'a düştüm.
Nereden?
Deminki yerin sahası. Deminki yerin sahası.
Samet a-
Samet Karta. Ha gerçi biliyorum.
Selam kardeşim, ne haber? Abi Robux.
Lan ben Backrooms'a düştüm.
Yürü git lan buradan. Tamam abi, ne kızıyorsun be? Sana lan.
Oğlum ben Backrooms'tayım.
Şişle.
Düşsene yaratık kovalıyormuş.
La sen kim şeyin? Merak etme, Türk askeriyim ben.
Ha o da var Samet.
Pazarda ne işin var?
Seni hiç alakadar etmez.
Annem banyo yaptıracak, gitmem gerek. Bir dakika bir dakika. mister B lan!
Ben Backrooms'a düştüm. O daha ilginç.
Reset at. Merhaba, soğan alır mıydın? Abi zengin değil miydin? Yok ben Türk mister Beast'im, ondan fakirim.
Ha.
He.
Oha! Bir şey kovalıyor beni. Aaaa! Miyav diyor.
Aa tavuk.
Sen de gel çabuk Backrooms'a.
Kardeşim alır mıydım? Sen ne satıyorsun?
Backroom. Dur ben kendimi resetliyorum.
Ayran.
Birlikte Backrooms'a girelim.
Kardeşim söylemek istemezdim ama onlar tavuk. Ne ne nasıl no? Sakin ol. Siz insanlar beş para etmezsiniz, size göstereceğim oğlum. Ya ne lan oğlum?
Pazarmış burası. Tamam ben onu anladım.
Tabi gel. Bir şu adamların olduğu yere gel. İlk başta gördüğümüz adam.
Freddy Fazbear.
Bir adamların.
Hop hop.
Backroom.
Biz iflas ettik. Etler bedava. Eyvallah.
Hadi gel oraya gel. Backrooms'a gireceğiz. Gel oraya.
Geliyor. Ya gitme bekliyorum ya. Gitmeyek.
Niye?
Türk bayrakları. Ya ben bu oyunu iyice incele... Aa, burası neresi?
Ha şurada bir şey var.
Yapımcı. Selam oyun yapımcısının arkadaşı. Hey.
Burada halk pazarı.
Sen kimsin day?
Halk.
Keko. Ne var ne var oğlum? Sen kimsin la? Ankara bebesiyiz kardeş. Yuh. Vay, çok sevdiğim şeyler.
Aa mağara.
Vay!
Aa geri çıktım.
Neredesin sen?
Ben buradayım.
Gelsene bu yanıma.
Oğlum ben değişik değişik yer buldum.
Seni kovalayan bir kişi var.
He noob o da kaslı noob. Ben orada mıyım aptal? Orada.
Anlayan anladı, susar herkes susar.
Arkada da.
Ya! Sus! Ya oğlum Enes Batur'un kazanı. İşiniz bitince yerine koyun yoksa on beş dakika bam.
Bence bunu da videonun sonunda yapalım. Değil mi?
Tamam. Ya ben eski karakterimi nasıl koyacağım?
Nerede resetle veya şuradan şey yap. Hemen kaslı noob olacağım.
Arenaya giriş. Ali. Motor.
<laughs> Hatırlıyor eski.
Eski oyunda sizi öldürdük ama bu sefer gerçek bobuksunuz olacak. Al işte.
Uy daha zorladı.
Baba. Ali. Motoru görünce eski bisiklet eski bisikletteki senin ön kaldırma.
Evet. Bas.
Neyse sarıya bineyim.
Allah Allah şaşır.
Oha ön nasıl kaldırdı? Of yeter. Özledim ya. Ödüm koptu. <laughs>
Allah. Neyse ben motora bineceğim bu arada.
Wow, oh my god.
Çalışmıyor.
Bu ne lan?
Bir dakika. Nasıl gidiyor?
Bunlar hareket ediyor mu gene? Ediyor yaşasın.
O sırada Shrek'e dönüşen Tarkan. Boynu boyup. Şuradan kendimi eski halime geri döndürüyorum.
Ya yeter. Şirek olup olup duruyor.
<laughs>
Hmm.
Ya bu ne? Bu, bu Shrek boz.
Tamam ben düzeldim. Hemen geriye git. Şura nere lan? He bizim çıktığımız yer burada.
Lan şu Robux'unuz olacak dedi diyor ya, onu deyince çıktı. Lan Slenderman.
Ya evet ben sürekli şirin oluyor.
Şirin mi? Türk milleti cesurdu. Allah Allah ya, sen kimsin?
Ya nasıl ya?
Niye? Amara.
Heh, kurtuldum.
İlkinde ben burada bir şeylere de. Lan.
Oraya ben de girdim. Aa, o gerçek mağara?
Ee, aynı mağara.
Ha?
Hatta bir adamın oyun yapımcısı buralara bir şey koyduydu. Ama bu sefer koymamış.
Türk bayrağına çıkasım var benim.
Çıktım ki ben.
Ben çıktım.
Oğlum önceki haritada biz aradık aradık bulamadık. Bulanlar lütfen yoruma yazsın.
Ne?
Bir tane bomba var. Bombayı bulamadık. Ön...
Nükleer bomba.
Hı hı.
Herkes bilir onu.
Bir tane bomba var işte. O bombayı bulamadık. Biz yarım saat aradık videodan sonra. Ama gene de bulamadık. Siz bir oyuna girin. Oyun adı girme. Girme iki beta. Siz bir arayın, belki bulursunuz. Bu ne lan?
Bu ne? Arenaya giriş ne?
Bu ne? Ee.
Ya nereye girdim?
Alice.
Ben gel gel arenaya gir. Oradan Backrooms'a gidiyor.
E bendeydim. Ana.
Oğlum ben arenaya geldim.
Ya ta önceki videodan aklıma geldi.
Osmanlı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Az önce çok farklı bir şey oldu. Oyun oyundan attı beni. Attıktan sonra da oyuna geri girdiğimde aynı hesapta başka bir kişi oynuyor. Lütfen tekrar deneyiniz dedi.
Ben şuradaki adamın yanına gideceğim. Sen adam görmüştün ya.
O adam değilmiş.
Neymiş?
Normal taşmış. Şu yol nereye götürüyor?
Hadi mi? Gidelim.
Halk pazarı.
Çok güzel yere götürüyormuş gerçekten.
Şurada bir tane daha mağara var lan.
Onun içi bomboştur. Aynen ona ben girdim.
Allah. Haritanın yarısı yok.
Haritanın yarısı.
E şimdi oyunda ne yapacağız?
Başka bir şey koymamış oyuna.
Bekle, biz daha şunları denemedik.
Doğru.
Anam düşeyim ama.
Dur ben de geleyim. Beni bekle, birlikte sürer.
Lan ne oluyor? Allah kendi kendine uçuyor. Allah!
Acaba banlayacaklar mı?
Lan!
Yok.
Havaya baksana. Yukarı bak. Yukarı bak.
Kimse yok. Çimenlerden gözükmüyor ki.
Oğlum havada şirek var. Sen nasıl görmüyorsun?
Ben de çimenlerden göremiyorum ki. Ha gördüm şimdi.
Allah yere çarpıcım. Sürmesini de bir türlü öğrenemedim.
Neyse. Aa bir tanesi iki kişilikmiş. Gel birlikte binek.
Bu da iki kişilik. Ya oğlum sabahlar niye bu kadar parlıyor? Bak şimdi. Allah Allah yaşa.
Ben terste. Oğlum bunu nasıl sürüyoruz?
Ben öğrendim.
Ben bildiğim uzaya çıkıyorum. Arkadaşlar ben uzaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Şirek.
Şuraya da geçtim ben.
Çok kolay oğlum sürmesi.
Vallahi ben...
Allah Allah yaşar. Lan kendi kendine gidiyor. Aman bir şey olmaz.
Uş.
Ya bunu da ballanmış.
Ben de sürülmüyor.
Rın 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 rın. Bende de gitmiyor niye?
Aa, haritadan çıkmak üzereyim ben.
Aha sürüyor. Git.
Daha ben oyundan çıktım. Hadi görüşürüz. Haritanın evinden çık. Hadi aşağı.
He? Aha gidiyor. Motorların arasından çıkınca gidiyor. Allah Allah yaş.
Atla aşağı.
Oğlum benim motor aşağı. Tövbe.
Açıl kapı.
Lan bunlar kendi kendine gidiyor.
Yine drift atmak istiyorum.
Sen nasıl ön kaldırdıysan.
Ben de bilmiyorum ki. O benim de çık.
Al Hacı Bekir lokum senin olsun. Arkadakiler çalışır, öne gitmeye çalışmamış mı?
O nasıl bir şey?
Lan oğlum bu gene ters döndü.
Ben gidemiyorum.
Ya bu haritada, bu haritada gizem falan yok mu lan?
Ha çalıştı. Uy. Ay şuradaki adamla konuşacağım ben. Alo kardeşim, sorunun nedir? Neredeyim?
Sen buradan nasıl Backrooms'a gittin? Ben gidemiyorum. Hi. Anam.
Oğlum okuyamıyorum.
Ali. Ali.
Tamam.
Backrooms'tayım.
Dur ben de geleyim.
O ses ne lan? Ağlayan bebek sesi.
Sana dedim ya beni bir şey kovaladı diye.
Sesler daha çok çoğalıyor. Lan.
Önüne bak önüne. Ben de geleceğim Backrooms'a. Hem de motorla. Artık motoruma ihtisas ediyorum.
Bismillah.
Öleceğim ta. Ben de geliyorum kardeşim.
Anam!
Arkanda troll var.
Lan. Şuradan ses geliyor.
Troll sesi geliyor. Sen neredesin? Backrooms'tayım ben.
Ben de.
Nereye gittin?
Anam!
O beni kovaladı işte. Sen neredesin?
Sıkıştım.
Troll mü geliyor? Bana mı geliyor, sana mı?
Ben şu miyavlayan reis kovalıyor. Miyavlıyor mu o da belli değil. Sıkıştım kesin.
Yüzde yüz öleceğim ben.
Ya ben öleyim gitsin.
Dur birbirimizi bulsaydı. Aa?
<laughs> Evin altına girdim derken. Oğlum bu ne? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor?
Ee, oyun daha beta aşamasında.
Beta beta da yapılmış oyun da.
Hiçbir şey, daha fazla bir şey eklemesini beklerdim. Eskisi gibi. Değil mi?
Anam.
Oradaki adamla konuşsana.
Konuştum. Ha bakıyorum lan trek falan diyor. Aa artık konuşamıyorum.
Bana, bana oğlum falan diyor. Ama okuyamayayım ki.
Ne, ne var oğlum diyor. Slenderman bakıyor. Bizim şu motor reisler nereye gitmiş lan?
Sonra
Rın rın rın.
senin yere giren motorun yüzüne benim motorum sıkıştı.
Yapacak bir şey. Benim bütün motorları gitti. Ee bu kadar mıydı?
Evet. Oyun maalesef bu kadarmış.
Gelsene yanıma.
Gelemeyeyim ki, motor kaldı.
La gel.
Gel.
Ben geleyim o zaman.
Tamam dur geleyim geleyim.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Neden?
Bu arada biz de böyle bir oyun yapmamızı istiyorsanız like atın ve beğenin.
Bu videoya kaç like istiyorsun?
otuz iyidir.
otuz like atarsanız bu videonun, bu oyunun benzerini yapacağız. Bu, bu videodan bu kadar olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla bakın. Hadi biz kaçar.
Kaçar, yaşar, uçar.
Arkadaşlar videoda bazen şey sesleri geldi. Ee, çat çat diye sesler geldi işte bağırırken falan. Ee, video girişinde de aynı şey yaşandı. Ee, bu olaydan o, bu olay için özür dileriz.